Ki yalnız bir doğru edebilirdik Şimdi farklı şiirlerde yaşar gibi Ben Mecnun sen şirin tesadüfteyim Söz ettim mavilere içimdeki yaralardan Gökteki yağdı yine Yerdekinde yakamız var Bu bir soygundur Der gibi bakan Gözlerinden artık Gider gibiyim Gözlerinden artık gider gibiyim Bahsetme kimselere Yaramızda kalsın Sığmadık şiirlere Şiirlere taştık Unutmadım yine Bir büyüklük bende kaldı bu gece Bahsetme kimselere Yaramızda kal